Eyvallah, düş peşime. Selamun aleyküm, aleyküm selam ahali. Dayılarım nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Piyasa var ya, çok kötü dayıcım. Piyasa acayip kötü. Dün evde yattım. Bak dün evde yattım. Bak yine söylüyorum. Cuma günleri ben sabah 8'e çıkar, akşam 9'a gelen ben Mert. Dün bile evde yattım yani, size öyle söyleyeyim. O yüzden kendinize çeki düzen verin, paralarınızı cebinde tutun, boş harcama yapmayın. Bugün ne yapıyoruz? Baba bugün şunu yapıyoruz. Bugün bir iş yakaladım. İki telliden Tuzla'ya. Keşke iki telliden Tuzla'ya malzeme götürsem de Tuzla'dan da iki telliye getirsem ama buradan giderken Tuzla'ya boş gidip oradan alıp geri geleceğim iki telliye. İki telli de evimin yakını zaten, tertemiz. Gidip geleceğim, cebime para koyacağım. O sırada sizin sorularınızı ve tavsiye vereceğim size. Hani ne yapabilirsiniz dayı, nasıl yaparsınız, ne edersiniz falan filan tarzında. İsterseniz şöyle küçük bir intro vereyim size, ondan sonra devam edelim hadi.
Yeah. One's a company, two's a crowd, three's a party, come on, move around like the fresh fresh when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Just like a darling, low hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Mesela arkadaşlar, lastik çok önemli. Acayip önemli. Yani bu arabalarda, bu nakliye arabalarında lastik çok önemli babacığım. Neden? Şimdi sıkıştığınız zaman, para olmadığı zaman tabii ki de gidip ikinci el bir tane lastik alabiliyorsun, kullanabiliyorsun. İdarelik bir şey değil. Problem değil. Ben de yapıyorum. Babam da yapıyor. Biz de yapıyoruz. Herkes yapıyor. Ama tek bir problem var. Bak çekiciyi almış. Böyle çekicilik de yapabilirsiniz. Ben size söylüyorum. Hani Başka böyle nüfusu az olan şehirlerde yaşıyorsanız, hani soruyorsunuz ya, böyle çekicilik de yapabilirsiniz. Yani güzel de olur yani, haberiniz olsun. Neyse, konumuza dönelim. Öncelikle ön lastiklere daha çok önem vermeniz gerekiyor. Neden? Babacım çünkü önden çekişli. Her zaman yük arabaları önden çekişli olur. Arkadan itişli olmaz. Kaldıramaz arabayı. Önden çekişli olduğu zaman şaha kalkar araba, çeker böyle yani, anladın mı? Öndeki lastikleri güzel alacaksın. Ben General kullanıyorum. Birazcık böyle hafiften tuzludur ama harbiden de 10 numara lastiktir. Yazın bile kullandım. Bir tane aşınma görmedim lastikte. Hala bak 1,5 sene falan oldu. Yani General'i kullanıyorum ve çok ses geliyor değil mi? Kışın karda arabalar yan yan giderken ben kornaya basıyorum. Hadi kardeşim çek arabanı da geçeyim diye. Ya bir gram kaymıyor araba. Basıyorsun gidiyorsun. Efsane lastik. Öneririm. Biraz tuzludur ama paranızı kıyın. Güzel şöyle 10 numara General lastik alın. Hem onların daha dişleri daha fazla ve delikleri de falan var. Çivi takma yerleri falan filan var. Acayip bir lastik. Güzeldir. Lastik çok önemli. Haberiniz olsun. Burası 5. Levent. Baba DSİ'yi geçtik işte. Burada su var. İstanbul'un suyu. Oraya geçtik. Şimdi 5. Levent'e geldik. 5. Levent'ten sonrasında da Yeşil Vadi var ya sol tarafta güzel. Ya bu yeni ev ki ne diyorlar ona? Taksitle alınabilir yeni şeyler varmış ya, evler falan filan. Yeni bir sistem gelecekmiş. Ona bakıyorum şu anda. Öyle bir şey olursa yani duacınızım. Lütfen bana dua edin. Bir ev sahibi olayım. 2+1 de olsa bir ev alayım. Ondan sonra evimi ödeyeyim. Evim olsun baba ya. Kiraya veriyorum 4,5-5 bin lira. Aylık kira kredi ödemesi 9 bin lira. Zaten bir sene sonra yani bu şeyden sonra %25 de kalkıyor. E-Devlet'in sistemine girecekmiş artık şeyler, ne diyorlar ona, sözleşmeler. İstediği gibi zam yapamayacakmış veya işte evinin zam yaptığına göre bir vergi verecekmiş. Ondan ötürü de bilemiyorum ne olacak ama 5 bin lira, 6 bin lira, 7 bin lira kira ödemektense hiç değilse krediyi öder, evimin parasını öderim. Daha iyi kardeşim. Yani umarım olur, bakacağım duruma göre. Daha sonrasında neyimiz var arkadaşlar? Bakın bir arkadaş yazmış. Abi işte kaçak çalışabilir miyim? Ya kardeşim kaçak çalışırsın. Herkes, çoğu kişi zaten şu an kaçak çalışıyor. Ya ülkede yolsuzluk had safhada artık yani. Yani bu gerçek, bunları herkes biliyordur herhalde. Yani herkes birbirine sallıyor ama bu doğrudur yani. Ama şöyle bir şey var, vicdanın el veriyor mu?
Ya çalışmak istersen çalış. İster bir ay çalış, ister bir sene çalış, ister 5 sene çalış ama bir zaman sonra o belgeyi al kardeşim. Hem devlete katkın olsun hem de daha rahat çalışırsın. Bir polis çevirdiği zaman sıkıntı yok abi. Arabada malzeme olsun. Tık tık belgeleri göster, her şeyi göster. Tamam geç diyecek sana. Geçecek. Sadece senin zaman kaybından edecek ama o adamın da onun görevi. Dolu, araban dolu, belgelerin yok. Adam seni çevirdi. Senin K2 yok, K1 yok. Ne yapacaksın? Tak yazıyor sana 5000 lira, 6000 lira. Oysa ki o 6000 lirayı K2 vergisine versen zaten iş bitmişti. Ve daha rahat çalışıyordun. Ve şöyle bir şey var. İki defa yakalandıktan sonra, hatta bir defa mı bilmiyorum. Tam şeyini bilmiyorum. Bir defadan sonra bir daha aynı şekilde yakalanırsan arabanı bağlıyorlar. Malzemelerle birlikte mi değil mi bilmiyorum. Malzemelerle bağlayamazlar çünkü irsaliye var elinde. Malzeme oranın. Arabanı bağlayacaklar. Onun için de rica edeceksin. Başka araba çağıracaksın. Arabadan arabaya malzemeleri taşıyacaksın. Vereceksin. Ondan sonrasında falanlar filanlardayım. Ama çalışabilir misin? Ya çalışırsın tabii de kardeşim ya. Yani yaparsın. Daha sonrasında baba işte mazot sıkıntı, dediğim gibi ağır kullanın. Mesela uzun yolda gidiyorsunuz değil mi? Uzun yolda gidiyorsunuz. Bak bunu iyi dinleyin dayım. Bak bunu iyi dinleyin. Uzun yolda gidiyorsunuz. Baya bir senin sınırın 90. Dayı senin sınırın 90. 90'ı geçersen ceza yersin. Radar varsa. Bak onu da nasıl yapıyorsun? Uzun otobanda gidiyorsun. Baba sen önüne bakıyorsun ama bir yandan da soldan gelen arabalara bak. Bir gün ben Tekirdağ'dan dönüyorum. Şimdi böyle devam ediyorum. Bir bakıyorum bir tane kamyon bana böyle selektör yapıyor ama önünde araba yok. Yani selektör yapıyor, önünde araba yok. Durdum durdum durdum. Aa dedim dur. Sağa çektim hemen birader. O zaman 90 değildi, 70'ti. 70'e bir aldım. 70'te gidiyorum, bir baktım radar. Neden radar olduğunu anladım. Hem adam selektör yaptı. Teşekkür ederim. Hem de sağ tarafta bana doğru dönük olan bir araba gördüm. İster Kangoo olsun, isterse Master olsun, isterse polis arabası olsun. Sana doğru dönük araba varsa yavaşla dayı. Aniden yavaşla. Sana dönük araba gördüğün zaman kork. Ve karşı şeritteki adam selektör yapıyorsa ona da dikkat et. Bak buna çok dikkat edin arkadaşlar. Bu harbiden önemli. Ceza yemekten kurtulursunuz. Ben kurtuldum. Adam bana baktı öyle, ben de ona baktım. Devam et. Devam. <laughs>
It won't be over till the fat lady I owe you a trip, 'cause me and you, we got a thing. For sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Yeah, it's like a darling, loaded and heavy. Yeah, take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Mesela geçen gün demeyeyim de bayağı oldu. Tam böyle uzun yola gittim geldim. Ankara'ya gitmiştim. Keçiören'e. Oradan dönüyorum. Elimde bir tane sigara yaktım. Yasak ya. Lan elimde sigarayı yaktım, sağda çevirme gel dedi. Elimde sigarayı gördü. Sen dedi niye sigara içiyorsun arabada? Ya dedim abi uzun yoldan çıktım. Tek Keçiören'e gel. İstanbul'dan Keçiören'den İstanbul'a gidiyorum. Dedim yakmayayım yakmayayım yakmayayım. Tamam dedim yaktım. Sen karşıma çıktın. Yani dedim olacağı varmış ya dedim. Aha ondan oldu abi yani dedim ya. Dedi ki demek ki ceza yesin varmış senin dedi. Dedim abi yapma. Yapma dedim. Yani şurada ufacık bir para kazandık. Onu da alma benden dedim. Tamam hadi o zaman bir daha görmeyeyim seni dedi. Teşekkür ederim abi cansın dedim. Devam et. Şimdi o adamın ceza yazma gibi bir durumu var ama yazmama gibi bir durumu da var. Yani isnafın şeyine kalmışsın, anladın mı? Ama sen adama gidip dersen ki ya ilk önce nazik olacaksın, kibar olacaksın. İlk tanıştığın insana nasıl davranırsan o insan da sana o şekilde davranmaya çalışır. Kibar olduğun zaman, ama sen dersen ki enişte muhabbeti gibi sen de sigara içiyorsun arabanın içerisinde biz bir şey diyor muyuz tarzında bir böyle değişik değişik konuşursan yazar yani kardeş. Yazar yani, ben de olsam ben de yazarım. Ama kibarca davrandığın zaman o adam da tamam der. Yani kibar davranın. Yani o da bir polis memuru, hani devlet memuru. Onun da bir görevleri var. Ona göre işlem yapıyor. Ona göre şeyler yapıyor. O yüzden o insanlara kabadayılık yapmayın. O da sizin görevinizi yapıyor yani. Tamam, benim de sevmediğim, görmüş olup geçirdiğim birçok arkadaşlar oldu tabii ki de. Ama illa bazı insanlar kötü diye iyi insanlara da kötülük yapmaya gerek yok. Emin olun yani. Kibar olun dayı. Her zaman bu yolda dikkatli gidin. Bak 90'ı geçmiyorum. 90'ı geçmiyorum dayı. Geçmeyeceksin. Geçme ya. Hem cebine para kalsın, mazotun kalsın. Hem de yakıttan tasarruf et. Daha çok yol git, daha çok iş yap. 20 kilometre bile kalsa sana 20 kilometre para kazandırır. Anlatabiliyor muyum? Ya abi geçeceğim mi, geçmeyeceğim mi? Şöyle bir sağdan gideyim.
Takipçilerime, güzel dayılarıma bir manzara göstereyim. Şöyle. Aga mesela siz şimdi böyle mesela ben de diyorsunuz ya abi sen İstanbul'u gezmek zevkli falan güzel, hani şey yapıyorsun falan filan, muhabbetin sarıyor. Şimdi dayım mesela Fatih Sultan Mehmet, ben artık buradan çok geçtiğim için bana bir şey ifade etmiyor. Hani insan der ya alışıyor. O yüzden geçenlerde bir tane bir ev taşıma vardı Boğaz'da. Sarıyer Boğaz'a götürmüştüm. Şu tarafta Boğaz'da. Bak şurası çok lüks bir yer. Orada video falan çekiyorlar. Ya baba İstanbul güzel, yaşanılacak memleket ama işte para lazım ya. Harbi para lazım. Para olmadan olmuyor. Harbi olmuyor yani. Şuraya bak. Şurada Boğaz var ya mesela, şunlar Boğaz ya. Aga bundan bir 30 sene sonra oralar var ya aşacak, böyle sular aşacak. Bu gidişte bu küresel ısınmayla o sular aşacak. O bilmiyorum onları ne yapacaklar o evleri. Harbi diyorum, sıkıntı. Neyse Sarıyer'e gittim. Sarıyer'de evini taşıdığım bir tane abla vardı. Ama manzara nasıl biliyor musun dayı? Manzara böyle efsane. Bak efsane. Yani al o manzarayı, her sabah kalk güzel bir Türk kahvesi iç, tertemiz, mis. İzle, manzarayı izle. Ne bileyim farklı şeyler yap yani, anlatabiliyor muyum? Ama abla diyorum ne kadar güzel manzara ya. Tadını çıkardınız mı? Oğlum diyor artık bizim için bir şey ifade etmiyor ki, hep aynı yeri görüyoruz. Ama biz görmediğimiz için biz o işe ilgi besliyoruz. Ama oysa ki kadın diyor ki artık yani benden geçmiş. Anladın mı? Yani ben de bir de ben Fatih Sultan Mehmet'i de bende öyle. Mesela 3. köprüden geçince o diyorum güzel yapmışlar falan filan tarzında ama yani Fatih Sultan Mehmet'ten geçince normal şey gibi, hani normal yol gibi devam ediyorum. Hiç sağa geçip de bakayım falan değil. Soldan devam ediyorum. Ama sizler görün diye ya sağa yanaşıyorum. Neyse tavsiyelere devam edelim biz. Daha sonrasında kapşonumu kapattım. Aga karda kışta yüzüme yüzüme vuruyor kar. Elimde bidon durdu yanımda. Lan dedim abi durdu, benzini mi bitti dedi. Ha abi dedim ya. Gel dedi ben seni götüreyim. Dedim Allah razı olsun. Bunu dedin ya bana yeter dedi. Dedim abi fiyatını sordum. Hani dedim abi ne kadar tutar falan filan. Hani söyle vereyim. Yok dedi kardeş. Allah razı olsun dedin ya yeter o bana dedi. Ulan bak nasıl insana denk geldik gördün mü? İyilik yaparsan iyilik kazanırsın. Neyse dayıcım adam aldı beni. Gitti benzinliğe doldurduk. Tamam abi teşekkür ederim dedi. Yok yok dedi, sen dedi buradan nasıl gideceksin gel. Abi yok dedim, yük olmayayım o kadar daha neler dedim. Yok oğlum dedi gel.
Abi var ya, öyle bir yer ki paralı yola iki defa girmen gerekiyor. İki defa benim için paralı yola girdi. Bak o kadar dedim ki abi bak neyse vereyim dedim. Yok dedi kardeşim. Allah senden de razı olsun dedi. Dedim eyvallah abi. Adam aldı beni bidonuyla gittim. Gel, tekrardan beni yerime bıraktı. Arabanı oraya bıraktı. Mazotumu koydum, devam ettim. Böyle bir anım da var. Yani yolda kaldığınız zaman şu lazım aga. Bunsuz sizi zor alırlar. Yani kimsin nesin, kapüşonu kapatmışsın. Ben de almam ya. Ben de almıyorum aga. Neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Bir de şunu da söyleyeyim size. Hemen arabanın ön tarafına geçip kaputu kaldıralım. Hemen onu da anlatayım size. Şimdi şu arkadaşlar. Mesela mazotlu arabalarda, gerçi Ford'larda 2022'lerinde görmedim. Baktım ama bulamadım. Tamam mı? Şu. Bir gün yolda kalmışım. Daha ilk defa yolda kaldım. Ondan sonra mazotumu koydum. Marşa basıyorum, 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 çalışmıyor. Babamı aradım. Dedim en sonunda çalışmıyor. Sinir oldum. Dedim baba dedim. Ben dedim yolda kaldım. Nasıl? Dedim mazot atmadım. İyi bok yedin. <laughs> Dedim ne yapacağım? Marşa basıyorum, basıyorum, çalışmıyor. Dur dedi, sakın basma. Dedim niye? Koydum ama dedim. Yok dedi, hava yaparsın. Ondan sonra hayda. Ne yapacağım? Orada dedi taşak var dedi. Taşağı şey yap, pompala. <laughs> Dedim ne taşağı baba, saçmalama diyorum. <laughs> Meğersem şuymuş. Bu mazotu pompalayan, tamam mı? Pompa ismi arkadaşlar bunun. Siz babama bakmayın. Bunu pompalıyorsunuz yolda kaldığınız zaman. Mazot attın. Burada boruda artık mazot kalmadı. Bunu pompaladığınız zaman motora, filtreye mazot çekiyorsunuz. Ondan sonra marşa basıyorsunuz, çalışıyor. Bak bastıkça daha çok sertleşir. Çektiği için çünkü. Unutmayın, bu da haberiniz olsun, aklınızda bulunsun. Bir de arkadaşlar bakın, çok pahalı değil. Şöyle bir tane iş ayakkabısı, ucu demirli bir ayakkabı alırsanız daha rahat edersiniz. Neden derseniz farklı yerlerde fabrikalarda iş ayakkabısı istiyorlar. Yani kendi numaranıza göre bir iş ayakkabı alın. Böyle yanınızda bulunsun. Kutudan kutuya koyarsınız, aşağıya koyarsınız, kalsın. Bazı fabrikalara gittiğiniz zaman size diyor ki kardeşim çelik uçlu ayakkabın var mı? Yok abi, o zaman seni alamayız. İşte orada bir münakaşaya giriyorsun ya da rica ediyorsun, istemiyorlar falanlar filanlar. Müşteri diyor ki yani niye bulundurmuyorsun falan filan. Yani bu şeylere girmemek için bir tane alın, orada bulunsun aga, ne olur ne olmaz diye yani. Çok bir para değil, bir seferlik al. Giydiğim var mı? Yok. Yani kendi ayakkabımı giyiyorum, bir şey olduğu zaman onu giyiyorum yani. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki nakliye videoları her zaman gelecektir. Fakat desteğinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Cansınızdayım. İyi ki varsınız. Selametle. Kendinize iyi bakın.